Kara delikler, evrenin en gizemli kapıları. Işığı bile içine çeken bu dev yapılar aslında uzayın en uç noktalarını temsil ediyor. Ama asıl sır şu: bir kara delik içine düşen ışık ve bilgiyi nereye götürüyor? Einstein'ın genel görelilik teorisine göre kütle uzayı büker. Ne kadar büyük bir kütleye sahipsen çevrendeki uzay o kadar eğrilir. Bir yıldız devasa bir kütleye sahiptir. Ama o yıldız çöktüğünde kütlesi tek bir noktada toplanır. İşte o an bir kara delik doğar. Ve çevresindeki uzay öyle bükülür ki ışığın bile kaçamadığı bir bölge oluşur. Buna olay ufku denir. Yani kara deliğin sınırı. O sınırı geçen hiçbir şey geri dönemez. Ne ışık, ne madde, ne de bilgi. Fizikte bilgi sadece sayılardan ibaret değildir. Bir cismin kütlesi, enerjisi, sıcaklığı, dönüş yönü, hatta iç yapısı bile bilginin bir parçasıdır. Yani her parçacık evrene kendi imzasını bırakır. Ama burada çok büyük bir çelişki ortaya çıkar. Fizikte temel bir kural vardır. Bilgi asla yok olamaz. Bir şey yansa da, parçalanıp dağılsa da, onunla ilgili bilgi bir şekilde evrende korunur. Peki kara deliğe düşen bilgiye ne oluyor? Yok mu oluyor? Yoksa bir şekilde saklanıyor mu? İşte bu soru kara delik bilgi paradoksu olarak bilinir. Einstein kara deliklerin varlığından bile emin değildi. Ama bin dokuz yüz yetmişlerde Stephen Hawking onların sadece var olmadığını, aynı zamanda ışıma yaptıklarını da keşfetti. Bu tarihe Hawking radyasyonu olarak geçti. Yani kara delikler tamamen kara değildi. Zamanla enerji kaybediyor ve çok uzun sürede buharlaşabiliyorlardı. Ama bu yeni bir sorunu doğurdu. Eğer kara delik yavaş yavaş yok oluyorsa, içine düşen bilgi de onunla birlikte kaybolur mu? Bu fiziğin temel yasalarına tamamen ters düşüyordu. Hawking yıllarca bunun gerçekten kaybolduğunu düşündü. Ama zamanla fikir değişti ve bilim bu gizemi çözmeye biraz daha yaklaştı. Bugün birçok fizikçiye göre kara delikler bilgiyi yok etmiyor. Sadece saklama biçimi bizim anlayamayacağımız kadar karmaşık. Bazı teorilere göre kara deliğin merkezinde değil, yüzeyinde yani olay ufkunda tüm bilgiler saklanıyor. Tıpkı bir kozmik hard disk gibi. İçeri giren her parçacığın izi o sınırda bir hologram gibi depolanıyor. Bu fikir holografik evren prensibinin temelini oluşturuyor. Bazı bilim insanları ise kara deliklerin aslında başka evrenlere açılan kapılar olabileceğini öne sürüyor. Yani içine düşen bilgi bizim evrenimizde kayboluyor ama başka bir evrende yeniden ortaya çıkıyor olabilir. Hawking ömrünün sonuna doğru şunu söyledi. Bilgi tamamen yok olmaz ama öyle karışır ki tanınmaz hale gelir. Yani kara delik bilgiyi silmez, sadece şifreler. Bugün hala bu gizem tamamen çözülmüş değil. Ama her yeni gözlem, her yeni teori bizi cevaba biraz daha yaklaştırıyor. Kara delikler artık sadece yok oluşun sembolü değil, belki de evrenin hafızası. Kim bilir, belki de bir kara deliğin içinde yok olmuş bir yıldızın, bir fotonun, hatta zamanın kendisinin hikayesi saklıdır.
Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutma.